Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tam da mevsimine uygun semizotu salatası yapacağız. Ben semizotlarımı daha önceden yıkadım burada. Bir de bir dal kadar ıspanağım vardı. Onu da salatada değerlendirmek istiyorum. Onu da kullanacağım. Şöyle malzemelere bakacak olursak salatalık var. 2 tane ekledim. Biraz salatalık fazla olsun istiyorum. Bir miktar çileğim var. Çilekler bugün beni birazcık uğraştıracak. Çünkü gerçekten kötü olmaya başlamışlar. Hatta bunlarla alakalı belki bir milkshake ya da limonata tarzı bir şey çekerim diye düşünüyorum geri kalanıyla. Bir miktar kaşar peynirim var. Dilerseniz siz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Muhteşem olur. Birazcık yer fıstığı ekleyeceğim. Bu şekilde kavrulmamış, tuzsuz, taze fıstık eklemek de hem besleyicilik değerini artırıyor hem de sağlıklı yağ tüketmiş olmayı seviyorum. Daha sonra da azıcık ana öğün gibi tüketmek istediğim için bu salatayı 2 dilim ekmeğimi ayırdım. Onları da tost makinesinde kızartıp o şekilde servis yapacağım. Hadi birlikte başlayalım. Yıkayıp suyunu süzdürüp öyle de tercih edebilirsiniz ama benim o kadar vaktim yoktu bugün için. Bu sebeple şöyle birazcık sallayıp sularından arındırıyorum. Semizotlarını çok küçültmedim bilerek. Yeşillikleri daha büyük tercih ediyorum eğer tüketebileceksem. Hemen semizotlarını çok fazla ufalamadan rahat bir şekilde çatalıma gelecek şekilde iri iri doğruyorum. Şöyle aldım. Hemen arkasından ıspanağımı da doğrayacağım. Ben tabii ki kendim şu an ıspanak tüketmek istediğim için ekleme yapıyorum. Normalde benim tarifimin içerisinde yok. Biraz daha şöyle kıydım. Dilerseniz siz tabii bunu elinizle de bölebilirsiniz. Bıçak kullanmak istemiyorum derseniz neden olmasın, çok da güzel olur. Bakalım, iki salatalığım var ama yeterli gelirse yalnızca bir tanesini kullanırız. Şöyle. Sanırım şunu da doğrayacağım.
Soyup dilimlediğimiz salatalıkları semizotlarının üzerine tabağımıza alıyoruz. Şimdi sıra çileklerde. Çilekleri temizleyip güzelce doğruyoruz. Kaşar peynirimi ilave ediyorum. Siz isterseniz dediğim gibi beyaz peynir de inanılmaz yakışıyor. Hatta şu dağılmayan peynirlerden varsa, süzmeler değil de gerçekten müthiş oluyor. Küp küp doğradığım kaşar peynirlerini salataya ekledim. Şimdi birkaç tane fıstık ekleyeceğim. Fıstık olmazsa siz ceviz de kullanabilirsiniz. Yine bu şekilde hem besleyiciliğini hem de lezzetini artırmak için. Belki ceviz de yoksa badem olabilir. Aynı şekilde fındık olabilir. Kesinlikle lezzet katıyorlar. Dediğim gibi ben bu salatayı ana öğün olarak tüketmeyi düşündüğüm için üzerine kızarmış ekmek parçaları yapacağım şimdi. Evet, bazılarının içi boş çıktı. Evet, semizotu gerçekten yoğurtlu da çok güzel oluyor ama bu şekilde tüketmek isteyenler için de farklı bir alternatif.
Evet. Şimdi hemen tost makinemi açtım. Çalıştırıyorum. Ben bu ekmekleri doğramak için makas kullanacağım. Bıçağın kesmeyeceğini düşündüm. Ekmekleri küp küp doğruyorum. Şöyle ekmek parçalarını ufaltıyorum. Bayat ekmek varsa tabii daha güzel olacaktır. Şöyle. Bu ekmek zaten tahıllı bir ekmek olduğu için ben bu seferlik kullanmayacağım. Ama dediğim gibi tahıllı ekmek olmak zorunda değil, dilim ekmek olmak zorunda değil. Hangisiyle tercih ederseniz ona göre kendiniz tatlandırabilirsiniz. Bir süre kapatacağım. Zaten çok bastırmıyorum. Kızardıklarında alıp salatamın üzerine yerleştireceğim. Sonra soslamaya geçeceğiz. Evet, ekmeklerim de neredeyse istediğim boyuta geldiler. Bir dakika kadar daha tutup yakmadan alacağım. Bu arada tost makinesi de olmak zorunda değil. Eğer yoksa bir tavada azıcık yağ ile ya da yağsız. Ben bugün yağsız tercih ettim ama bazen eğer onu da dediğim gibi böyle baharatlarla lezzetlendirmek istediğimde hafif yağ ile kavurup o şekilde tavada da kızartıp salatama ekliyorum. Bence fazla yakmayalım artık, yeterli. Evet, kızarmış ekmekler hazır. Tost makinesini soğumaya bırakırken salatamızı soslayabiliriz. Evet, salatam hazır. Hemen üzerine bir miktar tuzumu serpiyorum. Ardından zeytinyağımı ilave ediyorum. Tabii ki tamamen zevkinize kalmış. Peynir de olduğu için yine de çok koymamakta fayda var. Ve ben ekşiyi çok sevdiğim için gerçekten çilek de çok güzel bir ekşilik verecek ama ben bir miktarda nar ekşisi ekleyeceğim.
Tuzu hepsinden önce kattım ki bu soslarla en azından bir miktar dibe inebilir. Salatamız hazır. Afiyet olsun.